Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Çağrı. Bugün sizlerle beraber yanımda kim var biliyor musunuz? Ne videosu olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Ee, onunla beraber söyleyeceğiz. Gel bakalım. Arkadaşlar bu benim süt kardeşim. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekeceğiz. Sen bugün sizlerle beraber tabaklar açıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle böyle üç tane içinde var. Şurada görüyorsunuzdur. Sen de göster. Arkadaşlar bu arada ismi Beray. Bak sen de göster Beray. Şöyle. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Açalım.
Açıyoruz.
Aç. Ay. Oh. Ama peki benim açamamam arkadaş. <gasps> Elimi kırdım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimin açması benim açamamam. Part ikide. <laughs> Çok saçma oldu ya. Sen açtın mı? Ben açtım.
Oh.
Çıkartalım. Çıkartalım.
Evet arkadaşlar, çıkartıyoruz.
Çıkarsana. Şu an herkes herkes birleştirelim mi de birleştirelim. Herkes üstteki kişininkini açsın.
Şunlar benim.
Hadi.
Hayır.
Ya. Tamam.
Hı hı.
Bunlar burada kalsın. Arkadaşlar sarıyla başlıyoruz değil mi? Açalım. Göstersene arkadaşlara, görsünler. Bir dakika arkadaşlar, biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar biz videomuza devam ediyoruz. Bir şey için annem çağırmıştı. Bakın arkadaşlar sakız çıktı. Beray göster. Herkes kendi tarafına koysun Beray. Tabii açıyorum. Tekrar buraya girecekti. Arkadaşlar çok ne çıktı ben çok merak ediyorum.
Aa,
Aa arkadaşlar.
çok güzel şeyler çıktı.
Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar ya arkadaşlar bu ne? Allah rızası için.
Arkadaşlarım uçuyor. <laughs>
Ya ama. Ama ya.
Ne var ki?
Su dökümü arkadaşlar. İçine su dolduruyorsunuz arkadaşlar. Sonra kapağını kapatıp su döküyorsunuz.
Bu ne ya?
Deneyelim mi?
Bu ne?
Bunun içine su dolduruyorsun. Şeyine baksana. Arkadaşlar bunun içine su dolduruyorsunuz. Burada döküyorsunuz. Döküyor.
Sen yapsana şunu. Dur annem yapar.
Neyse arkadaşlar biz Beray'ınkini bir yapmaya çalışalım. Yeter. Beray ama.
Tamam tamam. Yapmaya çalış.
Arkadaşlar oyuncağımı buraya koyacağım. Değişik bir oyuncak. Beray arkasını çevirsen çok mantıklı olur. Ay Beray, Beray seninki başka bir şey çıkmadı mı? Bir dakika. Beray, arkadaşlar bu nasıl? Arkadaşlar saçma bir şey çıktı.
<laughs> Arkadaşlar bence bu böyle bir şey.
Böyle
Biz pek anlayamadık.
böyle yapıyorsun, yanlarından duruyor. Şu el vuruyor ona. Çok güzel.
Ama o zaman biz yapalım. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar Beray'ın oyuncakları da burada kalsın, biz devam edelim. Beray bu kutu mu? Çöpleri buraya at.
Evet.
Arkadaşlar e, bunu da
Şimdi sıradakine geçiyoruz.
evet. Ay, ay pembe mi?
Hı.
Neyse. Neyse arkadaşlar açalım.
Bu defaki sakızımız böyle çıktı. Bakalım bakalım.
Ben beni bekle. Benim sakızım çıkmadı. Ha çıktı. Şimdi arkadaşlar bir de böyle bir şey çıktı.
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar aynı aynı şey çıkarsa kıyameti kopar.
Labirent mi? Arkadaşlar bu ne?
Beray çok. Ha ben bunu biliyorum. <gasps> Arkadaşlar istediğim bir şey çıkmış Beray'a. Ya. Beray çok, ben de anlayamadım.
Oo, bir şey mi?
Hele benimki ne, ne çıktı? Bu ne? Böyle bir şey arkadaşlar. Şu an koltuk berbat.
Aa, labirent.
Hayır labirent değil. Böyle geziyor.
Gezen bir şey işte, köpeği de üstüne yapıştırın.
Ya bu neden biraz sıkı stickerlı bir şey çıkıyor da buna çıkmıyor?
Evet arkadaş, arkadaşlar bana böyle bir şey çıktı. Bence.
Bunu hiç yapıştırmadın mı? Bu yapışmıyor mu?
He, şunu yapıştırmadım bu arada.
Yok o yapışmıyor da onda.
Bence
Arkadaşlar benim de saçma sapan bir şey çıktı. <gasps> Ne çıktı çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ama hmm, kalbe ne yapıştırıyoruz?
bu bileklik canım. O kadar sevinme.
Kız bileklik de. Saçma bir bileklik. Gözüm görmüyor şu an. Hadi Allah aşkına şunu yapsana.
Allah aşkına.
Ya arkadaşlar kız bileği bileklik çıktı ya. Ağlayacağım. Arkadaşlar bir kere de Toybox'ta kız çantası çıkmıştı, ben şokum. Ben kızlarla öyle şey yap.
Ben şokum.
Ben şokum. Ben şokum.
Beni bekle Umutcuğum. Süt kardeşim. Kardeşim benim.
Arkadaşlar benim süt kardeşim seviyor, doğru söylüyor.
Oh.
Sıkıştırdım mı?
Oh süt kardeşim.
Arkadaşlar şimdi skitırı sıkıtırı skuturu ay skitırı ay aa sticker'ı aynen yapıştırıyoruz.
Aa, bu ne?
Ondan çok yapıştıramam.
Bunu ne yapacağız? Ve lastikle bağlayacağız galiba, neyse.
Beray şu an bana soru sorma. Beray.
Ne?
E bunu nereye takacağız?
Boş ver, yaparız yaparız şimdi.
Arkadaşlar biraz saçma bir bile.
Klik.
Biraz başka bir parçası yok muydu içinde?
Ne yok ya, yoktu.
Arkadaşlar anlamadığımız yine bir şey çıktı.
Saçma bir şey, böyle bir şeymiş.
Ama arkadaşlar özür dilerim de bunu eline taksan düşer. Ya ben bunu kime takayım?
Hadi Umutcuğum kardeşim, boş ver onu. <laughs>
Ya arkadaşlar beğenmedim.
Hadi öbürüne geçelim.
Bu son. Son kırmızımızı açıyorum.
Oh my god. Arkadaşlar içinden gene sakız çıktı.
Yine sakız. Arkadaşlar benimki de böyle bir şey.
Bakalım bakalım. Benim üçüncü nerede? Bir... Evet arkadaşlar. Aa,
Bu ne ya?
oyna mı? Yok.
Hayır. Aynı olursa kıyameti. Ya arkadaşlar Beray'a hep erkek, erkekli şeyler çıkıyor, bana kızcı değil.
Aynı olsa.
Bu ne ya?
Aa, tabanca. <laughs>
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar yanlış seçmişiz. Bana erkek şeyleri geliyor. Umut'a kız. Bu ne?
Arkadaşlar benimki de biraz saç. Aa, bu kız şey değil. Bu sulama. İçine su dolduruyorsun. Ama diğeri saçmaydı. Bu nasıl? Tamam bir nasıl? Bu çubuğu gitara yapıştırıyoruz. He. Arkadaşlar şu ana kadar yapamadığım hiçbir şey yok.
Hakikaten bazılarını ben yaptım.
Yapamıyorum arkadaş.
Bu ne? Böyle bir şey mi bu? Bu ne ya?
Hı, arkadaşlar biraz bir rengi saçmaymış da.
Bu ne, takamadım mı? Of.
Biraz saçma olduğu için takamadım. Yok arkadaşlar yok olmuyor. Aa. Ben mi yanlış takıyorum yoksa elim mi yanlış? Ya ben mi yanlış takıyorum?
Bilmiyorum biber.
Takamadığın için olabilir mi canım?
He.
Gene yapamadım.
Silahın ucunu buraya geçiriyoruz. Size pervaneyi ekliyoruz. Ee?
Aa, bir şey olmasın.
<gasps> Bera, aferin varmış. Aa. Ama aa.
Uçan şey.
Arkadaşlar hazır mısınız?
<laughs>
Bu uçmuyor.
Şöyle çeviriyorsun, ondan sonra uçuyordu belki.
Şu. Belki de sen dediğin gibidir.
<laughs> Yok, uçan şey değilmiş bu.
Uçandı.
Hadi sakıza, sakızlara geçelim.
Çiğneyecek miyiz?
Bir tanesi.
Hayır, ben çiğnemeyeceğim.
Neden? Saklayacağım mı?
Evet.
Bakalım. Nasıl çıkmış sana? Sana neler çıkmış? Bana bunlar çıktı.
Arkadaşlar Beray'la bir tanesi değiş tokuş etmek istiyorum. Beray bu senin olsa.
Hangi?
Bana tabancayı versen olur mu? Çok saçma.
Hayır.
Ama Beray ben kız bilekliği ne yapabilirim? Kız bilekliği. Beğenmedim.
Zaten ben bunu takar mıyım? Takmam.
Yine de Barbie bebeğine falan takar.
Barbie mi?
Evet.
Ne Barbie'si? Barbie'lerin elinde olmaz.
Belki oldu.
Ya boş ver, onu almıyorum. Hiçbir şeyimi de değiş tokuş yapmıyorum. Bu kadar basit.
Sakızlar. Kamera hepsini yiyelim. Bence.
Olur.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Birinciden.
Arkadaşlar sapsarı bir sakız çıkıyor.
Arkadaşlar hepsi böyle.
Arkadaşlar hepsine böyle karakterler falan çıkıyor. Çok güzel.
Çok güzel.
Çiğneyelim. Bir dakika arkadaşlar. Çekiyoruz.
Arkadaşlar çok güzel.
Hadi öbürüne geçelim.
Hı? Arkadaşlar öbürüne geçelim. Öbürüne geçtik arkadaşlar.
Yine aynı sarı bir sakız çıkıyor. Hmm. Bu da farklı şey çıktı. Oo. Ama şuraya bakar mısınız?
Bu ne ya?
Çiğneyelim.
Toybox'un en sevdiği bölümü birincisi oyuncak açmak, ikincisi sakız yemek.
Bana bir keresinde gemili bant çıkmıştı. Gerçekten şaka yapmıyorum arkadaşlar.
Gemili bant.
Bant anlamayın.
Yani arkadaşlar bank.
Umut da anla... Bank diyor.
Bank anlamayın, bant anlayın.
Bant. Umut da beni yanlış anlamıştı arkadaşlar. Ama bant yorumları yaz.
Arkadaşlar bank mı bant mı?
Bant.
Tabii ki de bant.
O bu sakızı nerede benim?
İşte burada.
Hmm. Sıradaki sakıza geçiyoruz arkadaşlar. Ağzımız doldu.
Kış şuranın oldu.
Açalım.
Dişim kanıyor.
Hmm. Dişim kanıyor. Şaka şaka.
Ya.
Umut bizi korkutmaya çalışıyor. <laughs> Bakın şöyle.
Nasıl şaka böyle?
Yine sarı.
Yeter.
<laughs> Yeter. <laughs>
Benimki uzuyor.
Doyuldum. Ağzımız doldu arkadaşlar.
Konuşamıyoruz şu an. <laughs>
<laughs>
Kusacağım. Löp kusacağım.
Çiğnemeye devam edelim.
Açıyorum.
Umut'un ki bitmiş arkadaşlar. Bence siz de bunlardan denemelisiniz arkadaşlar. Bakın şu ortalığın halini gösterelim. <laughs> Çok değişik, karma karışık. <laughs> Bakar mısınız? Her çok kötü.
Bana kızmasınlar diye çöplerimi derenin tarafına attım. <laughs>
Hmm.
Boş ver, boş ver. Herkes dağıttı, herkes dağıttı.
Umut'un şakaları işte arkadaşlar.
<laughs> Herkes ağlayacağım. Savaş çıktı arkadaşlar. Tamam ben, ben oyuncaklarıma zarar geldi.
Şimdi. Hmm, dur.
Benimdir. Beray. Bu senin.
<laughs> Bu benim değil.
Ha doğru.
Öbür bölümde bakalım neler bekliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar belki öbür bölümüyle çekemeyiz. Bence ilk öbür bölüm demeyelim. Ama ağzım şu an sakız oluyor. Bence videoyu kapatalım. Bütün
Arkadaşlar sakız çıkardım. Güzel konuşmak için.
ben de.
Bakalım öbür bölümde nasıl bir toy box çıkacak? Yani nasıl oyuncaklar çıkacak?
Görüşürüz.
Sizle görüşmek üzere. Bay bay.
Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayı unutmuşuz. Görüşürüz.